Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz OI'den bundan geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştim ve 70 milyon adet MOM tokeninden dağıtılacağı belirtilmişti. Testnet süreci bitti. Evet, biraz hani test dönemi olduğu için hatalarının da çok olduğu bir uygulamayı gördük. Düzenlediler, toparladılar. Sonlara doğru hatasız bir şekilde çalıştı. Ama ilk paylaştığım gün özellikle katılıp 10.000 adet test token veriyordu. Bunu işte stake, NFT stake gibi yapıp hesabını ve MOM kazanç miktarını, XP'sini arttıran kişiler artık airdrop'una ne kadar kazandığını görebilir. Bunu anlatacağım şimdi birazdan size. Ama ondan önce OI'den şöyle kısaca bahsedeyim. OI arkadaşlar Polygon ağında buraya katılmış olduğunuz uygulamayı indirdiğinizde size tanımlanmış olan kelimeleri muhakkak zaten kaydedin demiştik. O kelimelerle cüzdanınızı bağlamanız gerekecek, tamam mı? Ne kadar airdrop'a hak kazandığınızı gözlemleyebilmeniz için. Bununla ilgili de böyle kısa basit bir video hazırladım. Onu da şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Hem de bilgi olacak sizlere. OI arkadaşlar bakın kazanan arkadaşları görüyorsunuz. 8167, 131.000 adet ki 0.05'ten ön satışı yapılacak 8'inde gibi şeyleri buradan gözlemleyebilirsiniz. 10 mesela kazanmış buradaki arkadaş. Daha tabii en düşüğü 10'du. 10'du yanlış hatırlamıyorsam. Şu güzel haber arkadaşlar, 7 Nisan'la 8 Nisan tarihleri arasında Kickstarter'ı açılıyor. Ve trade'i de 8 Nisan'da açılacak. Nerede? MXC borsasında. Aynı şekilde yine MX'inizi kitleyerek Kickstarter'a katılabilirsiniz. Bununla ilgili bir sürü videom, postum vardır. MXC'de de listelendiğini duymak gayet güzel. 201.000 adet sadece Kickstarter'da paylaşıyor. Bakın adam 131.000 adet kazanmış. Gerçekten hani kazanan kazanmış, tamam mı? Uğraşan kazanmış. Çünkü evet çok hataları vardı. Bunu çoğumuz biliyoruz. Aynı şeyi ben de yaşadım. Ben ilk gün paylaştığımda birden fazla hesaptan MOM test token'i aldım. 10K veriyordu arkadaşlar. O 10.000'le stake yaptım, NFT stake yaptım. Bütün hepsini de topladım. Tek bir cüzdana, MOM'da bu OI'deki cüzdanıma aktardım. Yaklaşık 2 günde 300.000'e yakın test tokeni almıştım. Toplamıştım. Hemen stake'e yaptım. Stake'le gücümü arttırdım. Gücümü arttırdıktan sonra oradan gelen XP ile gittim reklam verdim. Oradan bir de ekstradan kazandım. XP'lerimi biraz tuttum. Sonra stake'lerimi MOM'a dönüştürdüm falan filan derken yani ne kadar XP aslında kazandıysanız O ortalamada dağıtılan ödüle böldüler ve airdrop'tan da bunu kazandınız. Ama Kickstarter'ın olduğunu da gözlemleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir de BTCX borsasında da MOM'un listeleneceği görmüş olduğunuz üzere burada da belirtiliyor. Yani Türkiye'de bile değil, belki dünyada ilk kez benden önce tanıtan olduğumu bilmiyorum ama en erken hemen tanıttım, paylaştım. Elimden geldiğince de o dönem içerisinde sorularınızı yanıtladım. Katılan, kurcalayan, kasan, çabalayan arkadaşlar eminim ki daha fazla kazanmıştır. Yani bu bir gerçek. Çünkü herkes sarf ettiği çaba kadar kazanabiliyor bu tip projelerde. Viral olmadığı için de doğal olarak daha az kişi katıldı ve daha çok kazanıldığını belirtebiliriz. Tamam mı? Bu şekilde zaten o videomda burada vardı. Etkinlik devam ediyor mu? Bitti. Test dönemi bitti. Şimdi artık listelenme dediğiniz kadar, yani artık bundan sonra bir kazancı kalmadığını belirtmekte fayda var. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. OI uygulamasını web sayfasından güncelleyin, download kısmından. Ön satış için de hani bunu ben söylemiyorum. Yani hani paylaştığım videolarda da özellikle hani sponsorlu içeriklerde falan hani ön satış platformlarını tanıtıyorum. Küçük rakamlarla 10 dolar, 20 dolar alıyorsanız alırsınız hani diyorum. Çünkü projelerin ne derece iyi olacağını, ne derece kazandıracağını, ne derece güvenilir olduğunun hiçbir zaman garantisi yok. Yani bunu her zaman söylüyorum. Her proje için söylüyorum. Yeri geldiğinde Binance'a bile güvenmeyin diyen bir insanım. Neden? Çünkü önümüzde görüyorsunuz FTX borsası var. Dünyanın en iyi ikinci borsasıydı. Battı. Hacimli dediğimiz Luna vardı. Battı. Yani bunları görmüş olduğumuz şu dönemde işte bir projenin ön satışına katılırsın. Evet 10x yapabilir, 5x yapabilir, 2x yapabilir. Ama tam tersine yapmaya da bilir, listelenmeye de bilir. Yıllarca seni bekletebilir. Tam tersine web sayfasının ertesi gün erişemeyebilirsin. Bunları da görüyoruz. Onun için hani bu riski hep her zaman göz önünde bulundurun. Bir yere yatırım yaparken, bir şeye alırken. Ama bu tip airdroplarda, bu tip etkinliklerde de biraz çaba gösterip fazla kazanmaya çalışabilirsiniz. Fusion kısmında da açılacak, yanılmıyorsam yarın açılacak ön satışı olacak arkadaşlar. Tabii ki ben de whitelist mesela bana önerdiler. Ben aldım. Bunu grubumda da söylemedim. Çünkü atıyorum belirtilen rakamda bir arkadaşımıza öneririm, alır, değeri düşük olur falan. Hani bunlarla ben çok uğraşmayı sevmiyorum. Onun için alım, satım, kar, zarar oranlarına ben çok fazla değinmiyorum açıkçası.
Paylaştığımız şeylere de bu bilinçte katılmanızı hani her zaman söylüyorum. Kendi sorumluluğunuz altında olduğunda her zaman söylüyorum. Ama dediğim gibi Fusion kısmında da alım kısmı açılacak. Dileyen buradan da ekstradan alabilir. Tamam. Airdrop kısmına geldiğimizde airdrop kısmına tıklıyoruz. Connect Wallet diyeceğiz. Connect Wallet da OI uygulamasında indirmiş ve testnet'e katılmış olduğumuz cüzdan kelimeleriyle MetaMask'ınızı ekleyebilirsiniz, Trust Wallet ekleyebilirsiniz. Bu ekrana açıklamalar kısmında vereceğim. Yazmanız ve katılmanız yeterli olacaktır. Şimdi dilerseniz telefon üzerinde ben anlatmaya çalıştım. Bunu sizlere göstereyim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelmiş olalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere uygulamayı web sayfasından güncel halini indiriyorsunuz ve karşımıza şuradan Wallet kısmına tıklıyoruz. Wallet kısmında sağ üst noktada eklemediyseniz, kelimelerinizi eklemediyseniz import edebilirsiniz. O kelimeler bize lazım olacak. Seed dediği kelimelerdir, 12 kelimeler. Private key'ini de alabilirsiniz. Bunu da MetaMask'a mesela ekleyebilirsiniz. Kelimeler için Trust Wallet'ı kullanabilirsiniz. Buradaki kelimelerinizi öncelikle export ediyorsunuz şifrenizi yazdıktan sonra ya da kaydettiyseniz bu işlemi hiç yapmanıza gerek yok. Direkt görmüş olduğunuz üzere Trust Wallet ekranına geliyorsunuz. Burada cüzdanlara tıklıyorsunuz ve sağ üst köşede artı butonuna tıkladığınızda OI cüzdanında size verilmiş olan kelimeleri zaten bir cüzdanım var kısmına tıklayıp buraya cüzdanları seçip ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an görmüyorsunuzdur. Üst kısma cüzdanınızın ismini, alt kısma da kelimeleri eklemeniz yeterli olacaktır. Cüzdan içe aktarıldığında da işleminiz bu şekilde gerçekleşmiş olacak. Şimdi birazdan ben az bir Matic göndermiştim. Hani momlar yattığında transfer edebilmem için, malum bir yere transfer için mum yattıktan sonra atıyorum MXC'ye göndereceğim. Bir isteyecek. Onun için göndermiştim. Buraya da aşağıda açıklamalar kısmında airdrop linkini giriyorum. Hemen sağ üst köşede Ethereum simgesini Polygon'a dönüştürüyorum. Polygon'u seçiyorum ve cüzdanımı bu şekilde bağlıyorum. Ve ne kadar kazandığımı buradan gözlemleyebileceğim. Rakamım burada yazıyor. Kazanmış olduğum miktar burada yazıyor. Bunu da açıldığında zaten Telegram grubunda belirtilecek. Claim diyeceğim ve cüzdanıma çekeceğim. İşte bunun için de ekstradan bir ücreti isteyebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani hem bunu neden sizlere anlattım? Bazen böyle airdroplar oluyor, böyle uygulamalar oluyor. Mesela bazı uygulamalarda size cüzdan tanımlıyor ya da yeni bir cüzdan oluşturuyorsunuz. Bu cüzdanları işte Trust Wallet, MetaMask'ınıza kelimelerinizi eklerseniz aynı cüzdana ulaşabilirsiniz. Bunu çoğu arkadaşımız biliyor ama yeni arkadaşlarımız bilmiyor. Onun için mesela o uygulamaya girdiğinde gönderim yapamıyorsun. Ama kelimelerin var. O kelimelerini sen gidip Trust Wallet'ına, MetaMask'ına eklersen aynı cüzdanına ulaşabilirsin. Bu şekilde çıkış yapabilirsin.
Aklınızda olsun diye de bunu da hem de sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kazanan arkadaşlara tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. İlk tanıttık. Yeni bir projeydi. Bakalım gelişmeler ne olacak? Bunu da göreceğiz ilerleyen dönemlerde. Telegram duyuru kanalında da airdrop claim kısmı açıldığında sizlere yine bunun Telegram duyuru kanalında bilgisini paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne kadar kazandığınızı görebilecek ekranda sizlere anlatmaya çalıştım. Şu an için daha bir şey vermiyor artık. Bitti ödüller. Onu da belirtmekte fayda var. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.